Evet arkadaşlar, bugün efekt deniyor. Bu arada yorumlara yazın hangi efektleri deneyelim denemeyelim. Haberiniz. Evet bu. <laughs> Çipi çipi çapa çapa rabi rabi rara olma çikali rabi rabi bum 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 inek ramine esumiti ramine itimini miri gasa Ovi yemin amine esru bibi babime esru bi gayri maco majora Dını çipi çipi çapa çapa rabi rabi raba oba maşikali rabi rabi bum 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 esimi ay esimine ramine esumine mi evet sıradaki oyunumuz bu. Vul vul Essu bi gayri habib ay habi Habibi gaşru habibi gayru Sarşı gerşi nemasni nichunau Manita Tipi tipi tapa tapa ah Rabi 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 hobo Maşikadi rabi rabi bum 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 Mekeri ramine esrubi gigaimimi Semiri mizi kasra. <laughs> Allah yanlışlıkla elim gitti. Mojoya, mojoya. Çipi çipi çapa çapa rapi rapi rapa olbo matika lila kila bi bum. Bum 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 isi kinamini itomini ma kay kay kay. Evet, bugün araba sürüyoruz. Arabam çok havalı. Çok güzel giderim yollarda. Ha, arabam çok havalı. Çok güzel değildi. Evet, en baştan oynayacağım. Ya yine mi ya? Yine mi? Benden daha çirkini bulunmazmış. Yüz yıl bekar kalsa beni almazmış. Ha, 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 ha. Evet, kaydı başlattık. Evet, bugün bunu oynuyoruz. Evet, şu an iyiyiz. Şu anda iyiyiz. Yine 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 iyiyiz. Evet, yine iyiyiz. Şu an iyiyiz. Yine iyiyiz. Yine iyiyiz. Eyvah, yine iyiyiz. Yine iyiyiz. Ya en baştan yapacaktım zaten. Yine iyiyiz. Yine iyiyiz. Yine iyiyiz. Yine iyiyiz. Yine iyiyiz. Yine